İki kanatın tam ortasında bendeniz on numaralı formasıyla Kegrinho. Benim hemen her zaman olduğu gibi önümde Ercan. Vur gol! Dikkat etmeniz gereken bizim takımda bir isim var. K K K K Karaman Grafik.
Girdi girdi girdi.
Ne oluyor?
Haydi haydi.
Girdi girdi.
Karaman bu ne? Ne yapacağını kimse bilmiyor.
Eyvallah.
Bak ne biz biliyoruz siz de bilemeyeceğiniz, biz de bilmiyoruz.
Abim başarılar diliyorum.
Kardeşim başarılar diliyorum hepinize.
Kırmayıp bu davetimizi kabul ettiğiniz için de tüm Katman ailesine de büyük teşekkür
Eyvallah,
Biz gurur duyduk.
ediyorum. Sağ olun.
Dostluk çerçevesinde.
Bol şans. Bol şans abi.
Hadi başlat da sizi başlat. Oğlum Mertens yazıyor, ben nasıl? Abicim Stephen Appiah var, Diego Lugano var, Musa Sow var, Mertens var. Ya Rafa Silva yapsana. Havaya giren ilk maç bir tartıyoruz.
Ha Jrokez sarı geldi.
Hala Jrokez geldi diyor. elli abasına girdi. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Katman bir V S daha kaybetmesin abi hadi.
Bana böyle
Çok güzel paslaşmalar aman Allah'ım.
Çıkamaz, atamaz, atamaz, atamaz.
Vurdun onu. Gol! İşte bu.
Ya adam kırmızı şutla asist yap. Enti enti. Açtın açtın açtın. Çok iyi. Sen de bravo. Plase plase plase. Evet. Vurdun. Aa, bana bir gelsin.
Aldın aldın.
Çok güzel, devam devam. Az siktir.
Olacak.
Lan nasıl korner değil o çocuğu hakem. Ananı koyayım senin o çocuğu.
Sakin.
Bu ne ya? iki bin yirmiden beri hep aynı senaryoyu gösteriyor bize ya.
Boşa versene abi. Boşa ya. Boşa oyna ya.
Oğlum nereye lan?
Boşa derken insan olan yere ya.
Bir daha çok iyisin be. Çağrı abi.
Yapma, kaçıyor. Forvet kaçıyor.
Evet.
Aldın onu Necip.
Orayı
Necip. Aa, kale!
İşte bu.
Bravo.
Çok iyi.
Sinco geliyor. Koy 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 koy, acıma. Bravo a**ayım. Seni on beş bar ne atıyorsun kanka? on beş bar atıyorsun a** koyayım ya.
Ah sekseydi var ya.
Güzel deneme.
Devam devam devam. Yaz bunu.
Evet. Hadi gel.
Çok iyi gel.
Tamam, Şimdiden, E, Diğer maçı düşün abi.
Alışma maçı, alışma maçı. Sıkıntı yok. Hayat bitti.
Yapıştır.
Bir de kayıyor.
Maçın adamı olmuş olabilirim.
Gidelim bir darlamaya gidelim.
Man of the match. Hiç beklemiyordun değil mi lan Jrokez benden böyle bir performans?
Abi bu arada bekliyordum. Ben senin FIFA oynayışını biliyorum. Nesrin.
Efendim.
Maçı satarsan bol acılı dört lahmacun benden.
Nesrin hiç panik yapma. Hiç panik yapma. Beş lahmacun. Ne veriyorlarsa artı bir lahmacun ekle.
Siz daha orta sahayı geçemiyorsunuz.
Ayıp bize yeter.
Tepki yok. Yorum yok. Sinco oyunda ama güzel soru. <laughs> Jrokez kendine gel.
Bizi bütün takımdan şunu istiyorum. Birbirimizin alanlarını işgal etmeyelim. Aa Jrokez'ları buldu.
Haydi Jrokez.
Buldu.
Ağaç boksları buldu.
Beynini okuyorum.
Ben de abi.
Çok güzel. Çok
Ya artık ya. Allah kahretsin ya.
Çok iyi.
Hadi Erdem.
Gelemedim.
Çok güzel.
Penaltı, penaltı. Ananı hakem. Ananı bacını. Yuh. Öyle öyle.
Kolda.
Sonu.
Hadi. Vur. Bravo. Bravo.
Arkadaşlar bakın bir, bir laubalilik var ya takımda şu an.
Evet.
Aynen öyle Ercan abi. Aynen öyle.
Çok iyi.
Aynen öyle.
Sen de.
Hayır.
Sen de. Koş.
Atar. Oğlum bana vurdu ya.
Çok iyi lan Mami.
Tamam.
Tamam çok iyi çok iyi oğlum. Sakin oyna.
Çok. Ay, gole bak.
Bıraktım. Hadi.
Enti enti şans anı şans anı şans anı.
Rafa Silva!
Birazcık
Ne oluyor? Hile mi geldi karşıya? Ne oluyor?
Hile açtı. Jrokez hile açtı galiba.
Bu ne oğlum, bu nasıl bir oyun? Sizin yapacağınız oyunun a- çocukları size.
Aa başlıyor başlıyor tamam.
Hadi.
Tamam bu lazımmış bu lazımmış.
Hadi.
Arka direk.
Hadi lütfen gitme.
Öyle oldu mu direkt kesebilirsin orada. Aa çok güzel. Jrokez. Aa! Sakin git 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 dümdüz git. Siktir git siktir git. Siktir git. Bravo bu. Sağ kanat maçta yoktu zaten. Abi bak Sinco'ya ayıp ediliyor.
Yeter ya.
Aa Jurox'lar geldi.
Aha.
Oldu galiba. Bu salaklıkları yaptıktan sonra girebiliriz abi.
Aha. Harika lan.
Aa!
Enti oğlum,
Enti enti sıkıntı yok.
Kimin abi?
Güzel.
Az siktir adam iki kişi tutuyor. Gol yiyeceğiz mi? Bravo bu lan.
Ah be dayı!
Eyvallah eyvallah sakin sakin devam edin.
Oo.
Çok iyi. Zehire bak zehire.
Çok kötü gol yedik. Arka kaçıyor dikkat.
Egem geldi.
Çok iyi.
Oynarım seninle.
Gol! İşte bu.
Yazar.
Los Galacticos bizdeyiz lan biz.
kırk beş dakikada üç atarız beyler. En kötü beraberliği yakalarız. Sakin oynayalım.
Çok iyi.
Az siktir bravo.
Bravo.
Vurdun. Çok iyi. Bravo döneceğiz döneceğiz. Sakin sakin. Ne oluyor?
Aha. Aha.
Nero aynen.
Bravo abi.
Çok iyi.
At bunu! At bunu! Ya dokuz nokta dokuz ne?
Neden on değil? Ben onu anlamadım.
Piyasa değerim iki yüz elli milyon oldu ha, haberiniz olsun şu maçtan sonra.
Vallahi bir şey değil mi? Müthiş oynuyorsun ha.
Aa Jrokez.
Aa.
Bravo lan.
Ananı s- Beyler enti enti. Hayatımda ilk defa kanat oynuyorum. Çar şaşırdı orada. Plase mi Trivela mı çar şaşırdı.
Offside yok.
Ya. Bu bu bu.
Yaz bunu. Yaz bunu.
Yes yes. Yes.
Çıkart onu çıkart. Bravo. Tamam güzel. İlk yarı bitti. Dik dik.
Dik mi ama bitecek zaten.
Ne oluyor lan?
Aman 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 aman. Kapat.
Hadi. Bravo. Bravo. Güzel hakem bizden, bu el bizden hakem.
Ya kapat ya. Defans nerede?
Hak etmedik ama iyiydi. kırk beş artı otuzda attık golü.
Ona kadar hak
Nasıl bitmez abi kırk sekizde?
Ben bitti diye bıraktım ya.
Abi niye bırakıyorsun ya?
Ay ay diyorsun.
Hiç yerden sert bas.
Enti ya enti enti güzel.
Ercan.
Bu helal olsun sana.
Sakin sakin.
Bitirmiyor. Aldım bak.
Ya.
Çok iyi.
Müthişsiniz, siz müthişsiniz.
Abi Tolunay Ören'den bir istek var.
Oğlum- Oğlum istek değil zaten, Best of yedi değil miydi?
Tabii şarkı isteği mi?
Ben Best of yedi diye biliyorum.
Best of yedi mi? Best of yedi diye biliyormuş Tolu.
Ben Best of yedi diye biliyordum. O yüzden böyleydik.
Öyle mi? Best of five dedik. Five İngilizce'de beş demek.
Ben Best of Ege Dar yedi. yedi sandım ben.
Şimdi şöyle, bu V S'yi kazanmış olalım. Kazandık zaten. Hani diyorsunuz ki çok sardı, keyifli keyifli biraz daha oynayalım. O şekilde devam edebiliriz.
Ya sanki bu cümleler birazcık götümüz yemedi. Oynayalım ama götümüz yemedi gibi bir cümle gibi.
Ya bu cümleler şöyle.
bir cümle gibi
Yeteri kadar dik elli abonemizi alalım abi. Ondan sonra yeni bir dava açalım. O zaman elliden bir bo beş daha atalım elli aboneden.
Çalım hakikaten.
Tamam okey, elliden bir on beş daha atalım.
Önce öylesin deniyor.
Değişmeyelim, değişmeyelim, kalsın.
Önce arkadaşlar burada bir yere kaçacak hali yok.
Jirox'um özlendin ya.
Öder ya. Çok çok.
Ödeyelim abi.
Öder oğlum ya, her zaman yer yani, sıkıntı yok. <laughs>